Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyi, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Size çok merak edilen bir soruyu soracağım. Selahattin Bey, jet boşanma ne zaman olacak? Nasıl olacak?
Valla jet boşanma ile ilgili herhalde Türkiye'de en çok çalışan avukat benim. Şimdi Türkiye'de bizim son yıllarda toplumdaki en büyük rahatsızlıkların başında aile yapısı. Ve Türkiye'yi ayakta tutan temel yapı aile. Özellikle Avrupa ve dünyanın birçok yerinden Türkiye'nin daha avantajlı sağlayan şeylerden biri de bizim çekirdek aile yapımız. Ancak maalesef son yıllarda bu yapı ciddi manada zarar gördü. İnsanlar artık aile kuramıyor. Bu ailenin kurulamaması sebeplerinden biri de Türkiye'deki yargı sisteminden kaynaklanıyor. Aile hukukundan kaynaklanıyor. Yani kaynaklarından biri bu. Türkiye'de maalesef yargılama süreleri çok uzun. Aile hukukumuz da çağa ayak uyduramıyor. Bu nedenle de insanlar boşanamadığı için de yeni aileler kuramıyorlar. Yani mesela geçen sosyal medyadan bir takipçimin mesajı şöyleydi. Ben 7 yıldır boşanamıyorum diyor. Ve benim kadınlarım biliyorsunuz doğurmayla ilgili de genetik anlamda, biyolojik anlamda belli bir yaş sınırı var. 7 yıldır boşanma davam devam ediyor. Ve geçenlerde duruşmam oldu. Bir 6 ay daha bekleyeceğim diyor. Ve bunun bir de istinafı, Yargıtay'ı vesaire var. Belki 10 yıl sürecek. Ben doğuramayacağım diyor. Belki bu özgürlüğümü kaybettim diyor. Yaş olarak da sınırdayım diyor. Boşanamadığım için evlenemiyorum. Yeni hayat kuramıyorum diyor. Çocuk sahibi olamıyorum diyor. Gayet de haklı. Bu ve buna benzer bir sürü sıkıntı. Yine 10 yıllara varan boşanma süreleri. İnsanlar hayatlarını kuramıyor. Yeni hayatlar kurulamıyor. Evlenmek kadar boşanmak da doğal. Tabii ki kimse boşanmak istemez ama boşanmanın bu kadar zor olmaması lazım. İnsanlar sevdiği için birlikte olması lazım. Kanunen o sözleşmeye dayalı birliktelik olmaması lazım. Sırf onun yüzünden insanlar birlikte olmaması lazım. Bununla ilgili özellikle son yıllarda yapmış olduğumuz bazı hukuki çalışmalar oldu. Bu çalışmaları gerek başsavcılık gerek bakanlık kanadına teslim ettik. Dünyanın birçok ülkesinden örnekleriyle birlikte mukayeseli hukukta da bir çalışma yaparak ilgili kurumlarımıza sunduk. Bizim burada tavsiyemiz şu. Taraflar arasında boşanma davalarında genelde biz maddi uyuşmazlıklar nedeniyle davaların uzadığını görmüş oluyoruz. Biz bu maddi uyuşmazlıklar devam etsin ama her iki tarafta boşanmak istiyorsa çekişmeli boşanma davalarında kusur oranı, nafaka oranı, tazminat oranı, boşanma şartlarının gerçekleşip gerçekleşmediği oranlarını daha sonraki yargılamada bakmak suretiyle tarafların her ikisi de boşanmak istiyorsa 2 aylık süre verelim. Kardeşim anlaşın, yani boşanma davasından vazgeçin. Yok vazgeçmiyorsanız da anlaşmalı boşanın. Onu da yapmıyorsanız ben sizi boşayacağım. Yani 2 ay içinde taraflar boşanmak istiyorsa her iki taraf boşa gitsin. Bununla ilgili biz bir çalışma yaptık, sunduk. Şu anda mecliste de bu bizim de sunmuş olduğumuz Yasa tasarısı önerge mecliste de Adalet Bakanlığı'nda da hazırlıklar yapılıyor. Bu minvalde bizim de önerdiğimiz minvalde aile hukukuna yenilik gelecek ve böylelikle o uzun yıllar süren boşanma ortadan kalkmış olacak. Vatandaş deyimiyle, daha doğrusu bizim deyimimizle jet boşanma yakın zamanda hayata geçecek diye bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz Selahattin Bey. Değerli izleyiciler, sizler de değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.